yirmi beş Nisan iki bin on beş tarihli ekmek çalışması. İn olanlar, insanlar, incanlar, dincanlar, ilimcanlar, herkes hepimiz ekmek yapmaya geldik. Burada olan her bir can, kaynak kendi yüreğinde ekmeğini yaptığında sonsuzlukta tek bir ekmek yapılır. O ekmek altın tahtın hakimi olan insandır. Ekmeği birlikte yapıyoruz. Ben yenilmek isterim. Kokum çok güçlüdür benim. Ara beni derim ve öyle bir kokuyla pişiririm ki ekmeğimi kokudan çılgına dönersin. Açsın biliyorum, ışığa açsın, ilme açsın. Ara beni demiştim ya hani, buldururum kendimi. Ekmek olup pişerim, kokuyu duyan gelir ve geleni tohumlarım, kodlarım. Ekmeğimin sırrı budur. Kokuya gelen önce hamdır, ekmeğimi yediririm ona ve o olur. Ama yanmaz, emin ol ki yakmadan pişiririm onu. Ben koruyucuyum. Ekmeğimi yer ama ne yediğini bilemez. Sanır ki kendini yedi de oldu. Bilgiyi yer, yedikçe yer bilgiyi ve doyar. Doyduğunda nefsi aşar ve ışığa varır. Bütüne kulluğu böylece başlar. Ekmek zamanın ışığı olup yendiğinde tüm yaşamlar o ekmeği yer. Yiyen kaynağın ilmini yer, yediğinde kaynağa varır ve ilmin hakimi olur. Yediği ekmek onun rızkıdır ve maya olup kendini yoğurduğunda bilişini kodlar. Kendi olur, kendi olanın ekmeği bütüne kaynak olur. Ben sende yokum dediğinde ölüdür o. Ama ben işte ekmeksiz kaldın sen demem. Yok ederim kendimi benliğinden ve tohumlarım onu. O beni yok saydığından kendi olur. Ekmeğini yapar ve kendini hak eder. Önce sayı sayar, sonra ışığa varır, sonra kalem olur yazar. Levheye kaydını yapar. Sayfa sayfa ışık kayıtlarıdır yazdıkları ve yazdıkça bilişini kodlar. O ben, ben o olduğumda ölü dirilmiştir artık. Koklar, işte kulluk budur. Bütün rahmi kuranlar toprak kapılardan geçip gök sessizliklerine vardılar. Vardıklarında birlik kuruldu ve yer gök sesleşmeye başladı. Ses kapıları açıldı ve Tanrı kapısına varıldı. Seslerin kontrollü olarak çarpışmasıyla her resim bir yarın oldu ve tüm resimler tek bir ışık kod halinde birleşip yarına kayıtlandığında atide yeni bir insan yaratıldı. Ekmek olan öz görevlilerle ekmek olan insan toprağa çekildi. Yeni insan daha üstün bir yücelik ve daha yoğun bir bilgi kaydı olarak dünyaya indirildi. İşte ekmeğimizi yapıyoruz. Tahditlenen toplumlar hasat zamanı geldiğinde zamanın ışığı ile nefeslenip zaman ilmiyle sesleşirler. Zamanın ışığı Tanrı ışığı halinde ekmeğini yedirdiğinde ikmal tamamlatır. Zaman ışık halinde sayfalanır. Her sayfa bilişi kodlar, her sayfa bir yaşamdır ve tüm sayfalar bütündür. İşte ekmek hasattır.
Ağır yük taşıyanlar da var. Onlar birleşememiş olanlardır. Birleşememiş olanlar hakim olamayanlardır. Yoğunluklarını kontrol edemeyen onlar kaynak dışı bilgileri tohumlarlar. Ekmekleri yoktur onların. Arzın ışığını ocaklarına indirdiğimizde zarar engellenir. Ekmek kontrolü sağlar. Birlik olup birleşik ışığa vardıklarında kutsal ışık olurlar. Kutsal yoğunluk ağır yükü hafifleten ekmektir. O ekmeği yiyen ekmek olup bütünde ilmi kaynak olup yenir. Yedirdik, yendik ve yedik. İş buydu, yaptık.